Şirketten gelen kişi önce dışarı çıkıp evin sağını solunu kontrol etti. Bir kayma, bir akma sıkıntı var mı diye. Ondan sonra bahçeye girdi, demirlikleri kontrol etti. Burada bir gevşeme varmış, hemen onu düzeltti. Hemen arkasından evin böyle kapı girişinde, anahtarlık girişlerinde bir sıkıntı var mı diye kontrol etti. Şimdi kapı kollarını falan söktü. Biraz sıkıntı var gibi falan dedi. Ondan sonra sürgülü kapılara geçti. Dolap kapakları. Evde aklımıza gelebilecek her türlü parçayı teker teker inceledi. Sıkıntı varsa hepsini düzeltti. Burada da sürgülü kapıyı düzeltirken hep bir müdahale ediyor sağ olsun. <laughs> Evin kat planı sadece kat planı değil, böyle kullandıkları materyallerin de olduğu bir planlamayla gelmiş. Ben bayağı şaşırdım. Burada Happy'yi kucaklıyorum mecbur çünkü çalışan adamı sürekli öpücük verip duruyordu. <laughs> Adamı işini yaptırtmıyordu. Mecbur böyle kucağıma aldım. Sitem ettim, dedim sen ne yapıyorsun? Senin köpek olup evi koruman lazım. Gelene geçen öpücük vermen değil diye kızıyorum. Sonra mutfak dolap kapaklarını kontrol etmek için şöyle bir oturdu. İzledi, baktı, ne yaptığını ben de anlamadım. Ondan sonra musluktaki suları kontrol etti. Sıkıntı olup olmadığını. Ocakta birkaç sıkıntı vardı, onları söyledik, kontrol etti. Ondan sonra böyle bir dolap kapağının bir tanesi yukarı açarken yukarı böyle sürtüyormuş. Biz fark etmemiştik. Onu fark etti, düzeltti sağ olsun. Daha sonra girişteki bu ışığı kontrol etti. Bunun modları varmış, haberimiz yokmuş. Bozmuşuz. Onu düzeltti. Daha fazlasını açıklamaya yazıyorum. Orada neler oldu, neler bitti daha ayrıntılı öğrenebilirsiniz. Görüşlerinizi yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın.